Bugün itibariyle HEMA'dan çıkışımızı almış bulunmaktayız arkadaşlarla. Burada bulunmamızın sebebi noterdeki işlemleri yapmak ve avukata vekalet vermek. Daha sonraki işe iade davasında avukatın bize yardımcı olması için noterde işlemlerimizi halletmek için geldik buraya. Yaklaşık 90 kişi bugün itibariyle çıkış verildi. Diğer arkadaşlarımız zaten noterde işlerini bitirenler avukatın yanında şu anda görüşmeler yapıyor. Biz de işlemimiz bittiği zaman hemen avukatla birebir görüşme yapacağız. Bugün yani bütün arkadaşlarımızın mağdur olması hiç iyi bir şey değil arkadaş. Çünkü herkes şu anda işsiz kaldı. Daha geride kalan arkadaşlarımıza çıkış verecek yarından itibaren. Tekrar çıkışlar devam ediyor. Yani HEMA bizi şu anda zor durumda bıraktı. Çünkü neden? Kış sezonu geldiği için şu anda iş bulma imkanımız daha zor. Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. HEMA bir seçenek sundu. Amasra'ya sizi götürelim aynı şartlarda diye. Ama biz yani şu anda iki yasa geçmediği için iki asgari uygulaması verilecek mi, verilmeyecek mi? Oradaki şartlar ne? Yeraltı sigortası verilecek mi? O yüzden şu anda yani herkes bir muammada. Kimsenin kesin bir bilgisi yok. Bu konuda bir bilgimiz yok yani. Amasra'ya gidip gitmeyeceğimiz konusunda hiçbir kimsenin fikri yok yani.
357.
Şu anda dediği gibi, arkadaşım dediği gibi 357 kişi çıkış almış bulunmaktayız. Daha 489'a tamamlanacak bu sayı.